Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biz az sonra karavanımızla Sıla yoluna çıkıyoruz. Bizi ilk kez ziyaret edenler için ben Tuğba, dört kişilik ailemle Hollanda'da yaşıyorum. Karavanımızda yaptığımız gezileri ve günlük hayatımızı sizlerle paylaşıyoruz. Abone olursanız çok seviniriz. Arkadaşlar her şeyi hazırladık. Biz yavaş yavaş yola çıkıyoruz. Heyecan büyük tabii. Son hazırlıkları yaptım arkadaşlar. Şimdi köftelerimi ve tavuklarım var. Onları kızartacağım, paketleyeceğim ve karavana koyacağım. Airfryer'a koydum çünkü yağlı olmalarını istemiyorum. Yolda belki rahatsız olabiliriz diye, hafif olsun diye. Onlar şimdi kızarıyorlar. Böreği de fırına attık mı bir yarım saat içinde hepsi pişer. Biz de çıkmış oluruz.
Evet, börekler de pişti, köfteler de pişti. Şimdi onları da koyayım. Sarmalarımız da var. Sarmalar bir tencere var da şu fazla geldi. Onu da buna koydum o yüzden. Şimdi hepsini karavana götüreceğim. Levent de son son e, o air fryer'ları falan yıkıyor köfte kızarttığımız için. Onları halledeyim dedi. Ben de mutfak dolaplarını sildim biliyorsunuz. Son son. Kurutmada çamaşır var. O bitsin, onu bekliyorum. Ondan sonra çıkıyoruz zaten.
Yavaş yavaş panjurlarımızı kapattık. Levent üstteki camları kapatmaya çıktı. Laptopumuz vesaire. Mutfağı da temizledik. Bulaşık makinesini açtık. Şunlar bir gidecek. Valla daha bilmeden yarısını <laughs> yemişler bence. Köfteleri de yarısını yediler ama önemli değil. Daha var çünkü sarma falan var.
Evet, kapıları kilitledik. Gidiyoruz Poyri, hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Levent de geliyor. Arkayı kilitledin Levent.
Abim de içeride.
Tamam.
Herkes girdi.
Tamam, hadi sen de git bakalım karavana.
Hadi bismillah.
Şimdi çıkalım.
Camını kapatmış.
Aha. Ben kapattım, ben kapattım her şeyi.
Buyurun.
Saat altı civarı. Biz yavaş yavaş çıkıyoruz. Gece gideceğiz yolun bir kısmını. Daha iyi olur, trafik olmaz diye düşündük.
Yastık vereyim mi? Yastık, yastık.
Kapatalım hadi bismillah.
Anne burada şey kalmış.
Git de bakalım kapımızda. Tamam. Kilitlendi mi?
Ya.
Hadi gel otur. Kemerini tak bakalım. Gel kemerini tak anneciğim. Haydi gidiyoruz. Önce benzinliğe gideceğiz. Benzin dolduracağız. Ondan sonra da yollar bizim.
Yola
Hazır mısın Poyri?
Aynen.
Evet.
Poyraz yerleşmiş bile.
Bu birinci harekette. Şimdi bir de A D W almam lazım. Plakaları da sarı.
Bir iki yarışmacı seni çok zorlamadılar yani. Çünkü seninki gerçekten başka bir seviye diğer yarışmacıya göre. Bir daha fazla şey Suriyeli olabilir. Ve bu da vardı burada.
MasterChef eşliğinde Hollanda'ya çıkıyoruz şu anda. Arnhem'e geldik. Az sonra Almanya'da olacağız. Pek bir şey kalmadı. Ondan sonra çocuklar akşam yemeği falan yerler. Zaten acelemiz yok. Yavaş yavaş gideceğiz dura dura. Evet, Almanya gümrüğüne neredeyse geldik.
Geldik.
Bir şeyler yiyeceğiz. O yüzden arkada yer varmış. Duracağız orada.
Over driehonderd meter, voeg in op de A twaalf.
Borular boşmuş ondan.
Poyraz bize köfte ısıtıyor. Şöyle açayım bakayım.
Ben de bakabilir miyim şöyle?
Tavukla köfte. Şöyle sık. Şimdi ters çevir onu. Sıkıp ters çevir. Aynen öyle.
Şunu, şunu knap yap, kapat. Heh. Daha açılmaz zaten.
Tost makinesinde köfte ısıtıyoruz.
Mükemmel.
Aynen öyle.
Yağlar akmaz mı kız?
Yok. Hiçbir şey olmaz. Çünkü ben onları airfryer'da kızarttım. Sonra burada böreğimiz var. Bir de sarmamız var. Güzel akşam yemeği yiyeceğiz.
Çok güzel ha.
Oh. Vallahi bundan iyisi.
Efe. Burayı gör, görmen lazım. Çok güzel bir şey yapıyorlar.
<laughs> Tost makinesinde köfte ısıtıyoruz.
Tavuk.
Tavuk da var, evet. Günaydın Poyraz. Hı. Şöyle serin. Dün akşam biz burada uyuduk arkadaşlar. Burada hep karavanlar vardı. Poyri, hazır mısın? Uyandık, bir şeyler yedik, kahvaltı ettik. Ortalığı biraz topladık. Şimdi tekrardan yola çıkıyoruz. Yavaş yavaş. Acelemiz yok. Almanya'ya geçince muhtemelen yine duracağız. Zaten gideceğimiz yere rezervasyon yaptırmıştık. Ona daha vakit var. O yüzden acele etmiyoruz. Geze geze dura dura gideceğiz yani. Ve son hazırlıklar. Yavaş yavaş çıkabiliriz.
Burada bak.
Orada yangın çıkmış arkadaşlar.
Çok ters dönmüş.
Aa,
Evet, ters dönmüş.
kaza olmuş yolda. Biraz kalabalıklaşmaya başladı sanki.
Değil mi? Dün akşam bir şey yok.
Gördük ama ya.
Yavaş yavaş biraz kalabalıklaşmaya başladı. Karşı taraf çok kötü çünkü diğer tarafta işte yangın, kaza, ambulans işler vardı. O yüzden bekliyorlar, baksana inmişler arabalarda. Neyse bizim yolumuz açık.
Ses var aynı.
Verebiliriz.
Evet. Ben televizyonu düzeltiyorum. Poyre. Dondurma molası verdi. Biz de birazcık sarma atıştırıyoruz şimdi. Ondan sonra yine yola çıkarız.
Efe!
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Efe'yi yerleştirsene Tuba.
Tamam.
Efe ha, geliyor geliyor.
Levent bize soğuk kahve yapmış böyle. Yolda içelim. Teşekkür ettik.
Afiyet olsun. Aşağıdaki benzinlikler autoban diye geçiyor. Onlar daha uygun oluyor. Bak orada aşağı koymuş.
Over tweehonderd meter, flauwe bocht naar rechts de oprit naar B tweehonderdzesentachtig op richting Etzlar-Rüdenhausen. Flauwe bocht naar rechts de oprit naar B tweehonderdzesentachtig op Etzlar rechtsaf.
Tabelalarda da karşıdaki gibi Autohof olarak geçiyor. Bunlar bayağı uygun oluyor. Otoban kenarına göre. Sağ, bir sağda.
Benzinimiz bitti. Şimdi durduk, benzin alacağız. beş dakika sonra devam edeceğiz.
Over vierhonderd meter.
Birazcık trafik oldu. Nerede kaza mı oldu acaba? Almanya'dan çıkmak üzereyiz bu arada. Şimdi Almanya-Avusturya sınırındayız. Birazcık mola vereceğiz.
Burada top oynanır.
Oynanır mı? Terliklerini giy. Hem de patates kızartması istedi çocuklar. Mac'ten, McDonald's var burada. Oradan bir şeyler alacaklar. Biraz da nefes alalım. Yani acelemiz yok zaten. Takıla takıla gidiyoruz. Burası da güzel bayağı yeşillik. Şunu aç.
Açsın. Akü yok ki.
Ha, şeyi açacak baba, bekle.
Ha, açalım.
Açtın mı? Hadi bakalım.
Burayı açayım böyle bir hava gelsin.
Ya, güzel yeşil bir alan.
Top mu oynasak?
Nerede oynayacaksın topu?
Hmm.
Tamam, topun yola kaçarsa dikkat et. Karşıda yol var.
Top yola kaçarsa almayacaksın o zaman. Bana haber verirsin. Öyle olur. Ki kaçar yani burada.
Hı hı.
Eğik.
Evet, ilk birazcık. Önde hep karavanlar falan var. Burada bayağı durmuşlar yani. Karavanların duracağı yer var.
Tabii onlar da sıkılıyorlar birazcık. Takılmak istiyorlar böyle dışarıda.
Ya. Ama yemeğe gidiyoruz değil mi? Doğru.
Daha kaliteli bence.
Vallahi ben köfteyle
Arasına koyup yiyorum, yemin ediyorum.
Ha.
sarma. <laughs> Hamburgerin
Arasında
Bunu söylemiştim.
arasına benim yaptığım köfteleri koyuyor.
Evet. Bu, bu dandik, bu güzel.
Biraz da patates aldı.
anneme yaptığı köfte daha güzel.
Değil mi? <laughs> Hamburgerin içine benim köfteleri koyuyorlar.
Hatta böyle bir şey yapalım koyalım.
<laughs> Sarma.
<laughs> O yok daha neler. <laughs> O da iyiymiş.
Mehmet gibi sana soracağım. What is this? Ratatouille. Ratatouille.
Arkadaşlar selam. Son görüntüden sonra birazcık daha sürdük. Yani çok geç vakte kadar sürmedik ama birkaç saat daha sürdük. İstediğimiz noktaya vardık. İlk noktamız Hırvatistan'dı. Ama Ring'de birkaç gün tatil yapacağız. Biz her sene buraya geliriz. Çok seviyor çünkü çocuklar. Biz de çok severiz yani. Çok böyle temiz, nezih bir yer. Birkaç gün burada kalacağız. Daha önce planlanmıştı. Fakat siz videoyu bu tatilden sonra Sıla yoluna devam ederken izleyeceksiniz. Yani buradan sonra bir üç dört gün sonrası başlıyor videoda. Kamp vlogunu ayrı yayınlayacağım. Çünkü e, kamp vlogu ile ilgilenenler belki Sıla yoluyla ilgilenmezler. Sıla yoluyla ilgilenenler diğer videolarla ilgilenmezler. O yüzden öyle bir şey yapayım dedim. Buradan Sıla yoluna devam ediyoruz. Arkadaşlar vloga devam ediyoruz. Kaldığımız yerden şimdi para ödeyeceğiz. Sonra da gümrükten geçeceğiz. Şu anda sakin gözüküyor, boş gözüküyor yani herhangi bir kalabalık yokmuş gibi ama bakacağız tabii yaklaşınca. Bakalım ne kadar ödeyeceğiz. yirmi sekiz euro. Evet, Sırbistan gümrüğüne gelmiş bulunmaktayız. Gümrük gayet boş yani, bir şey yok. Öyle dedikleri gibi kuyruk muyruk.
Boştan ziyade bomboş.
<laughs> Boş değil, bomboş evet. Şimdi göstereceğim size, hiç tek tük araba var yani.
Bildiğiniz, bildiğin, e, bildiğin kış gümrüğü yani.
Herhalde gitti herkes. Bir ara doluydu da.
Şu tarafta Avrupa Birliği mi diyor? Aa, bu taraf da boş.
Aa, her yer boş. Evet, gir bir yere. Oralarda boş, oralarda boş. Fark etmez yani.
Ne diyor? Al pasaport. Tamam.
Oo süper. Önümüzde bir araba var. <laughs> Çıkacağız.
Ondan sonra da burası Hırvat çıkışı. Sonra da Sırp'a gireceğiz ama o da bu kadar yani. Bu neyse o da o.
Evet. Evet, Hırvat'tan çıktık. Sırbistan'a da giriş yapıyoruz şu anda. Onun da şimdi sırasını göstereceğim size. Ama sanırım orası da boş yani.
Pek bir şey yok gibi duruyor. üç beş tane araba var ama geçen hafta çok yoğunmuş yani, duyduk.
Normalde normalde bu kuyrukta iki üç kilometre öteden başlar.
Evet, normalde üç dört kilometre.
Buraları görünce bitti deriz yani. Ah, kimse yok.
Blijf zevenenvijftig kilometer doorrijden.
Olay bitmiş yani. Allah.
Evet, birkaç tane araba var yani, bu normal zaten. Kışın da gelince bu kadar olur.
Aynen. Ya, yağ yak. İki balata yak.
Şimdi kart çekmiştik. Kart ödeyeceğiz. Bulgaristan sınırına az kaldı. Az sonra oradayız.
Thank you. <laughs> Kart.
yirmi iki euro ödedik. Ve gümrüğe de geldik arkadaşlar. Böylelikle internetlerimiz de olacak. Sırbistan'da internet yoktu. Bakalım çok kuyruk var mı? Ne kadar bekleyeceğiz?
Telefonu ver Efe.
Yani çok da yok aslında. Pazar gününe göre.
Efe'nin telefonunla başlayayım açmaya diyorum.
Hmm, bakalım kaç saat sürecek. Yani. E işte. Ne diyorsun?
Verecek misiniz? Şimdi neyin ne olduğunu önce öğrenmemiz lazım. Eğer burası Sırbistan, orası Bulgaristan'sa hiçbir şey değil.
Okey. Yani burası Sırbistan, bak yazıyor yukarıda.
Ama tamam, orası Bulgaristan'sa hemen tamam. Ama hala orası Sırbistan'sa biraz uzayacak iş.
Problem. Hı. Tam kırk beş dakikadır bekliyoruz. Herhalde bir saat içinde çıkmış oluruz. Yani aslında çok sıra yoktu ama bekletiyorlar.
Bir saat çok normal ya Bulgaristan.
Evet, tam bir buçuk saat sonunda çıktık. Levent şimdi vinyet alıyor. Ondan sonra devam edeceğiz yola. Memlekete az kaldı. Şimdi sınıra girmeden biraz durduk. Karnımızı doyuracağız. Zaten biz bizim daha yolumuz olduğu için sınırdan sonra yumurta yapıyoruz, tost yapıyoruz. Onları yiyeceğiz.
Ben de buradayım.
Poyri de burada. Zaten e, gümrük de kalabalıkmış Türkiye gümrüğü. O yüzden dedi ki karnımızı doyuralım. Ne acelesi var yani zaten e, çıksak da muhtemelen uyuruz. Yani eve daha var çünkü Kuşadası'na gideceğiz biliyorsunuz. Öyle.
Tabelanın altında bir yerde İstanbul yazabilir. Eskiden yazıyordu.
Yazıyor.
Over achthonderd meter volg de rechterrijstrook om de afrit te nemen.
Bak.
Öyle geldik.
Çeklerle.
Ne diyorsun?
Bomboş.
Evet, boş boş. Şimdi Bulgar'dan çıkacağız. Ondan sonra da zaten Türk bayrakları gözüküyor.
Arkadaşlar gümrükler boş.
Boş boş, evet.
<laughs> Kameraları takip edin. Söylenenlere itibar etmeyin.
Çok şükür geldik ya.
Vallahi kimse yok bak, yemin ederim boş.
Over
<coughs>
Evet, Bulgaristan'dan çıkarken işte topu topu toplasan yani. on araba var yok, o kadar geldik sayılır.
Önümüzde on araba yok.
Şimdi Bulgaristan'dan çıktık, Türkiye sınırına girdik. Kaç araba var sayayım sizin için. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki araba var önümüzde yani. Yani bir saate çıkarız herhalde, yarım saat, bir saat.
Sürmez o kadar.
Neyse, çok şükür
Bizim gümrük hızlı çalışıyor.
gelmiş bulunmaktayız. Hoş geldik. Arkadaşlar gümrüğü geçtik ama X-ray'i bekliyoruz. Böyle arabaları boşaltıyorlar, X-ray'e sokuyorlar. Bizi de çektiler ama biz herhalde boşaltmayacağız. Karavan olduğumuz için sadece girip çıkacağız. Yaklaşık bir saat oldu. Buradayız. İnşallah burası da bitince iki araba kaldı önümüze. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Çünkü çocuklar da sıkıldılar biraz. Hava da sıcak olmaya başladı. Öyle yani. Arkadaşlar birkaç saat bekledik ama çok şükür vardık. Bundan sonraki vloglar inşallah Türkiye'den. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Pek bir kalabalık olduğunu söyleyemeyeceğim. Aşağıya bak. Vay be. Burayı va- vapurla gel. Ne kadar uzun Tuğba. Karşıya bak, kıyı ne kadar uzakta. Hiç acele etmeyeceğim vallahi.